Evet arkadaşlar, garaja geldik. Şimdi de R yirmi beşi çıkaracağız. Yaklaşık bir iki ay oldu çıkarıp marş basmayalı. R yediye falan biniyorduk. Geçen hafta çıkardığımız R yedi de burada. Evet arkadaşlar. Kara R yirmi beş.
Benim Burak'ta pin yok var. Onu takmam lazım. Ee, video mu çekiyorsun?
Hmm, bakalım şunu.
Ha, video çek sonra konuşalım.
Oo, şimdilik güzel. Birazdan bir soğuk çalıştırma yapacağız. Garajdan çıkardık. Şimdi bakalım çalışacak mı? Çalışacak gibi duruyor. Evet arkadaşlar. Ya Allah, bismillah. İşte makina yanıltmadı yine. Yüzümüzü kara çıkarmadı. İki aydan sonra tekrar çalıştı. Hiç zorlanmadan. R yedi olsa herhalde bu kadar basmazdı diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, birazdan gazlamaya çıkacağız. Yine her zaman gibi Emre geldi.